Merhaba yaylar, Dolunay özel gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Öncelikle çok özür dilemek istiyorum. Dolunay e, yorumlarında yay burcunu atlamışım. Herhalde renderlarken oldu, bilgisayar aşamasındayken. Çok özür diliyorum. E, hemen telafi etmek için e, bu tekrar baştan e, yorumladım yay e, burçları için Akrep Dolunay'ını. Efendim, Cheico'dasınız. on iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde saat on dokuz elli sekizde yirmi iki derece üç dakikada bir dolunayımız gerçekleşiyor. Akrep dolunayı. Yay burçları için e, Akrep dolunayı bilinçaltı, ruhsal dönüşüm, gizli konular, kayıplar, içsel farkındalık ve kapanışlar gibi derin ve gizemli temalara vurgu yapıyor. Güneş Boğa burcunda, Ay ise Akrep burcunda. Bu eksen günlük yaşam ile ruhsal dünyanız arasındaki dengeyi sorgulatıyor. Güneş Uranüs'le kavuşum açısında ve e, ay düğümlerinin de desteği var. Özellikle iş hayatınız, sağlığınız ve günlük düzeninizle ilgili beklenmedik gelişmelere işaret ediyor. Ayın bu kavuşuma karşıtlığı iç dünyanızda çözülmesi gereken konuların artık yüzeye çıkması gerektiğini de söylüyor. on ikinci evde gerçekleşen bir dolunay bilinçaltınızdaki korkular, bastırılmış duygular ve ruhsal olarak sizi yoran konularla yüzleşmenize neden olabilir. Ruhsal ve psikolojik olarak büyük bir arınma sürecine girebilirsiniz. Bu dolunay saklanan veya farkında olmadığınız bazı durumların gün yüzüne çıkmasına neden olabilir. Gizli düşmanlar, gizli konular, arkanızdan dönen işler ya da fark etmediğiniz bir olay açığa çıkabilir. on ikinci evinizi aydınlatacak dolunay. Güneş ve Uranüs'ün altıncı evde olması sağlık ve iş konularında ani gelişmelere işaret ediyor. İş hayatınızda beklenmedik değişimler olabilir. Sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gereken bir süreç başlayabilir. Rüyalarınız ve sezgileriniz güçlenecektir. Bu dönemde bilinçaltınızdan gelen mesajlara dikkat edin. Rüyalarınız çok yoğun ve anlamlı olabilir. İçsel farkındalığınız artacaktır. Ay düğümünün destekleyici açıları da bu dolunayda gerçekleşecek olayların özellikle aile, ev hayatı ve kariyer konularında önemli değişimlerin kadersel olduğunu gösteriyor. Ev değişikliği, taşıma veya aile ile ilgili önemli bir konu gündeme gelebilir.
Dolunay sırasında Lilith, Merkür ve Plüto arasında bir tek kare açı kalıbı oluşuyor. Bu özellikle sağlık, bilinçaltı korkular, iş ve iletişim konularında bazı zorlanmalara işaret ediyor. Lilith bilinçaltınızda sizi rahatsız eden korkularla yüzleşme zamanı diyor. Rüyalarınız ve sezgileriniz çok güçlü olabilir. Merkür iş hayatında iletişimle ilgili zorluklardan bahsediyor. İş yerinde yanlış anlaşılmalar olabilir. Plüto ise yakın çevrenizle ilgili manipülasyonlar veya güç savaşlarına dikkat edin diyor. Kardeşler veya arkadaşlarla gerginlikler yaşanabilir. Bu açı kalıbı bilinçaltınızda derinleşen bazı duyguların artık yüzeye çıkması gerektiğini gösteriyor. Kaçındığınız bir konuyla yüzleşme zamanı olabilir. Dolunaydan en çok etkilenecek konularsa bilinçaltı ve ruhsal arınma konuları, içsel farkındalık, spiritüel çalışmalar, ruhsal dönüşüm bu dönemde gündeme gelebilir. Gizli düşmanlar, saklı konular, arkanızdan dönen işler açığa çıkabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönem. İş ortamında değişimler, çalışma düzeninde beklenmedik gelişmeler, evle ilgili yeni gelişmeler, aile içinde bazı değişimler getirebilir bu dolunay. Kendi içinize dönün bu dönemde. Meditasyon, terapi, dua, namaz gibi ruhsal çalışmalar yapmak size iyi gelebilir. Rüyalarınızı ve sezgilerinizi dikkate alın. Dolunay enerjisi bilinçaltınızı açığa çıkaracak. Bu yüzden iç sesinizi dinleyin. İş hayatında dikkatli olun. İş ortamında yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Gizli saklı oyunlara karşı tetikte olun. Sağlığınıza özen gösterin. Yorgunluk, stres ve bağışıklık sisteminize özellikle dikkat edin. Sizi aşağı çeken, artık işe yaramayan düşünceleri ve alışkanlıkları da bırakma zamanı, daha sağlıklı rutinler oluşturabilirsiniz. Bu dolunay yay burçları için içsel dönüşüm, ruhsal farkındalık, gizli konuların açığa çıkması ve günlük hayat düzenlerini değiştirme sürecini başlatıyor. Kendinizle baş başa kalın ve hayatınızdaki gereksiz yüklerden arınmaya odaklanın. Verimli bir dolunay süreci geçirmenizi dilerim. Yine oluşan hata yüzünden tekrar özür dilerim. Sevgiyle kalın efendim.